Yok.
Elleri beş lira yapıyor bize öyle yaptım.
Yani nasıl istersen dedim ya. İster yeme düşünce, istersen şeyde. Yarın iste yarın gönderir.
Evet.
Ben de biri düşüneyim dedim. O istiyor ki avanta ucuz yolluyor.
Ne kadar?
Ne kadar olur? yedi yüz elli sana yedi yüz abi. Sen de de bir şey altı yüz elli de altı yüz de.
Ya ben bilmiyorum piyasayı bilmiyorum.
Fark etmez ne yani?
Sen hiç birden beri
Dur baba ne yapalım? Ne amına koyayım? Üç tanesi de kardeş üç bin milyon yüz yapıyor. iki bin lira gönderirse. Ona da he derik baba. Yok demek düz olsun. Öyle değil mi? Hepimizi siler müzik koyar ya bir şey olmaz.
Canlı yayın.
Ne olur?
Ne oldu tamam mı?
Video yarın yayında Hurşit.
Geldi.
He?
Geldi.
Ne geldi?
yirmi dört milyar.
Yo, canlı yayın.
Tamam he.
Tamam, o canlı yayın. Sizin videonuz yarın.
Bak.
Herkes hoş, hoş geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ama Mahmut Emre de burada.
Tırlop mu?
<laughs>
Gel lop. Gel kahve içek.
Mahmut vallahi kardeşim mekanı düzmüş, kuşları düzmüş, düzmüş. Darısı sana olsun.
Öyle öyle
Beyler yarın video yayında Gökhan ile Hurşit'in videosu. Şimdi öbür tarafı da gösterelim. Şöyle bir arkadaşlara bir merhaba de.
Tamam. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Keyfiniz bol olsun inşallah.
Keyifli.
Yine şurayı da gösterip hemen kapatacağız.
Kendine çek. Yavru herhalde.
Maşallah. Yarın sabah dokuz kırk beşte Hurşit'le olan, daha doğrusu Gökhan Akçalı'nın videosu Hurşit de içinde var. Video yayında olacak dostlar. Bilginize. Eyvallah kardeşim. Güzel bir video oldu. Bunu buradan belirteyim.
Yavaş yavaş canlı yayını sonlandırıyoruz.
Sen kapat istersen.
Bilgi amaçlı bir canlı yayındı. Bugün güzel bir video çektik. Gökhan ve Hurşit'e. Yarın Cennet Papağanı videosu yayında olacak. İlerleyen zamanlarda İstanbul, sonra Bursa, sonra Hatay, İskenderun. Buradaki damlara da gidip güzel kaliteli içerikler, güvercin, cennet papağanı içerikleri üreteceğiz. Tekrar söylüyorum, bu kanal sadece güvercin, sadece tavuk değil. Şu anda yarı yarıya görünüyor. Hani güvercin, abonelerimizin yarısı tavuk, yarısı e, güvercin sever ama biz bu kanala açarken bütün hayvanları çekeceğimizi söylemiştik. Kapak fotoğrafımızdan veya açıklamalar kısmından görebilirsiniz dostlar. Kuşlara ağırlık vermemizin sebebi kuşlar fazla olduğu için güvercinler. Ondan dolayı fazla çektik onları. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Hüseyin hoş geldin kardeşim. Eyvallah kral. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.